Hep soruyorsunuz arkadaşlar, limonlu çayını nerede içiyorsun diye. Tabii ki de Termal'de Blackbird Otel'de içiyorum. Bu soğuk kış günlerinde sıcacık termal havuzun keyfini çıkarıyorum. Sizleri de bekliyoruz. Hadi bir de Black Roof'a çıkalım. Neler varmış. Neredeyiz? Black Bird Otel Black Roof'tayız. Görmüş olduğunuz gibi termalin muhteşem bir manzarası eşliğinde akşam yemeğinizi yiyebilir. Açık termal havuzuna ailenizle beraber girebilirsiniz. Black Bird Termal Spa Otel'in en sevdiğim alanı da bayanlar özel havuzunun oldu. Sizleri de bekliyoruz.